Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birkaç tane aşımızı da yapalım ki görün siz de. Bakın arkadaşlar, şu anda kalemlerin üzerinde hiçbir şey yok. Bir tanesi tutmuş görünüyor. Sıyırıyoruz. Şunu yapabiliriz kalemlerimizde. Şuradan şöyle bir bıçak atıp. Gördüğünüz gibi bak yeşil. Bakarız. Yeşilse bir kalem halen daha umut var demektir. Bu da öyle. Bak yemyeşil. Şuradan bak. Gördünüz mü? Kalem yeşil. Şimdi açalım bakalım toprağın altında nelerle karşılaşacağız. Burada açarken çok dikkat etmemiz lazım. Bak bir tane göz çıktı hemen burada. Üstünde hiçbir şey yokken. Bak bir tane de buradan çıktı. Bir tane buradan çıktı göz. Gördüğünüz gibi. Açıyoruz hala. Çok dikkatli açmamız gerekiyor. Zarar vermemek için. Bakın arkadaşlar buradan çıktı. Bu tarafta var. Düşürdük gözü. Bak bu kadar biz uzman olduğumuz halde gözü düşürebildik. Çok dikkat etmek gerekiyor. Asla ve asla çok su vermemek gerekiyor. Gerekirse hiç su vermeyeceğiz. Ancak ve ancak duş gibi yağmurlama olarak bir aşımızda bir fincan kadar, o da yağmurlama olarak. Kesinlikle fazla su yok. Yoksa ağacımız bu bölgede rutubetten dolayı mantarlaşma yapar. Aşımız tuttu derken bu sefer mantarla uğraşırız. Bunu toprak koyacağız. Az bir miktar şu taze gözlerin üstü yanmasın diye. Bakımı bu kadar.